Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bayağı uzun süredir Metro Royale videosu gelmiyordu. Çünkü açık konuşayım, ne çekeceğimi bilmiyorum. Gerçekten yani Metro Royale'de ne çekeceğimi bilmiyorum. Ben dedim birikimlerim var, onları açayım. Şöyle geleyim. Kasa kısmına. Şöyle kasalarımız var. Yine en kötüden en iyiye gideceğiz. Bunlar var. Bunlar var. Yani şöyle hızlı hızlı açayım da. Bu ne lan? Oğlum bunlar ne ya? Neyse bunlar paradır yani. Sadark. Bu iyi iyi güzel. Para verdi. AMR. Ulan geçen sezon gelen AMR neydi öyle ya? Kullanamadan gitti. İçimde kaldı. Vallahi billahi içimde kaldı. Bu zaten parçalanıyor. Evet. <clears throat> Evet. Nihai silah paketi bakalım ne çıkacak. Bana. Silah sana 125 arttırır. Allah Allah. Bunu tek tek açacağım. Güzel. Bir tane daha var. Hepsi zırh. Kask vermedi ya. Şunu kuşan diyeyim. Şunu şöyle alayım. Şunu parçasını alırız. Şimdi benim hiçbir işime yaramayacak ki ya. Yani. Şöyle bir satayım. Satılacakları satayım. Şunu sat. Sonra markete gireceğiz satılacaklarla. Şöyle dursun belki bir şey var ama şunu satayım yani. O benim pek bir işime yarayacak bir şey değil. Şunlar kalmış. Şunları da sat. Bunu dursun. Bunu da sat. Hepsini sat gitsin.
Tamam. Şimdi şunları da. Şimdi nerede bu? Yetenek değil. Arttırabiliyor muyum? Arttırabiliyorum. Şunu arttırayım. Nerede? Komutan merkezi. Şu kalmıştı. Hikaye değil ya. Hadi tamam. Hikaye. Hediye et. Şunları toplu olarak göndermiyorum ya. Tamam basalım. Bir dakika kesin. Arkadaşlar siz nasılsınız? Aa, bugün daha fazla hediye gönderilmişsin. Limit varmış. Acaba sadece ona mı yoksa genel olarak mı? Şunu deneyeyim. Şu abimizi deneyelim. Aa, bunu gönderebiliyorum. Bundan yana sıkıntı yok. Şimdi bakayım ne kaldı. Yani bir şey kalmamış başka. Bunun parçalanmasına daha çok var. Neyse dursun ya. Kara borsa. Buradan bir yenile diyeyim. Belki de bir şey gelir. Dedim. Bu neymiş? Yok. Belki bu iyice yükselmese artık yeter. Popülerde bunu almış mıyım? Almışım. Bu ne? Envanter kapasitesi. Bunu alayım. İşime yarar. Yeteneklerim bir sürü zor zor. Ha. Bak bununla video kontakı çıkar. Bunu alayım. Şimdi mermim var. Bu neydi? Zırh. Nihai silah. Bunu açsam ya. Premium var. Baba şundan iki tane açsam mı ya? Lan aç şuradan ya. Yap. Tövbe estağfurullah. Oğlum. Tüm parayı buna harcattırma.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ya bas bir tane daha ya. P90 verdi. Allah razı olsun ya. <laughs> Neyse. Bu da kalsın. Ben mermi bir şey alırım. Şimdi ben buna ne yapacağım ya? Ya tamam da silah. Neyse deneyeceğim artık. Silah deneyeceğim. 9 milimetre. Deneyeceğiz artık. Şunu da tamir edeyim. Kask. Kask 4 kaldı ya. Neyse onu hallederiz artık. P90 geldi bu yana. Bunu deneyeceğiz. O zaman bunu satsam mı? Yani bu var. Of of, o kötü oldu ya. Bir tane kask. Acaba biraz kuşan desek. Bu 4 seviye seti, çekiliş paketi. Ayarlarız onu ya. Lan dur, yanlış bastım. Buna da mermi alacağım zaten. 9 milimetre nerede? Bunu alayım. Yakıcı alayım. Kaç tane alabiliyorum? Kaç? Şunu aldım. Tamam. Deneyeceğim yani, bakacağım. Silah gücünü bir deneyeceğim. Bu ne? 762, 556, 556 çıkar. Bunda acaba onun ne işi var? Bu 556, bu 762. Tamam. Yapılandır. Çıkar. Bunu olmaz. Bir de buna ekipman alacağız anasını satayım. Namludur çık falan. Onlar da artık daha sonra. Bu kadar yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Sizler neler yaptınız, ne ettiniz? Söyleyin bakalım. Bu arada rica ediyorum, video fikri yazın. Gerçekten ben bulamıyorum. Siz bana yardımcı olun bari. Benimle birlikte PUBG Mobile oynamak için açıklamadaki linkten PUBG Mobile indirmeyi unutmayın. Bu arada haftalık ödüllerinizi almadıysanız da alın. Ona göre. Ben şunu alamadım. Biraz sıkıntı o. Vakit yok artık yani, yapacak bir şey yok. Alamadıysanız alın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.